Detayı alalım hızlıca. Evet, iyi akşamlar Berk Bey. <laughs> Sude Hanım, nasılsınız?
İyi akşamlar, iyiyiz.
Teşekkür ederiz. Bu sezon açılışındayız.
Evet.
Müdavimi Berk Atan Bey. <laughs> Neler söyleyeceksiniz?
Ya şöyle müdavimi hayırlı olsun bu arada Mustafa'mıza. Bu sene açılışı dediğin gibi. Şimdi çok yakın arkadaşımız ayrıca ve hani bütün burada eğlendiğimiz ve geldiğimiz insanlar da hepsi çok yakın arkadaşımız. O yüzden hep beraber de bizim şey gibi oldu burası, toplanma alanımız gibi.
<laughs> Evet.
O yüzden hani buranın hakikaten de müdavimiyiz. <laughs>
<laughs> Siz neler söyleyeceksiniz Sude Hanım?
Hayırlı uğurlu olsun yeni sezonları.
Evet.
İnşallah çok keyifli anılar biriktirmeye devam ederiz.
Bu şey gibi, Gönül Dağı gibi. Belki Gönül
Evet, aynen.
<laughs>
Dağı'nda hani 5.
Gene de aile.
senesine girdik mi bu da 5. seneyi görür. <laughs>
Acaba Berk Atan'ı da DJ kabininde görebilir miyiz? Şimdi devamlı görüyoruz arka tarafta DJ'in yanında ama
Akif'im, ben Oğulcan'ın yanında eğlenmeyi seviyorum. Oğulcan çalsın, ben eğleneyim.
ben eğleniyorum.
Ona yakışıyor. <laughs> Ona yakışıyor.
<laughs> Harika. Gönül Dağı'nı sormak istiyorum. Sezonlardır hep birincisiniz.
Evet.
Yani aslında birçok dizinin PR'ı yapıldı ama biraz geri planda kaldığınızı düşünüyor musunuz? 5 yıldır reytinglerde ikinci olmadınız.
Olmadık. Ya yani evet, maşallah olmadık.
Olmadılar.
Maşallah bu arada.
<laughs> Yani şöyle aslında zaten bizim sektörde, bizim işte herkesin yakalamak istediği bir başarı ya bu.
Evet.
Yani biz de artık 5. sene yani seyircimizin de gösterdiği bir teveccüh var. Ve 5. senede de bizi yalnız bırakmadı. Hala, çünkü bu sene başladığımızda da yine reytinglerde çok iyi başladık. O yüzden yani aslında bizim PR'ımız galiba doğal PR ya. Zaten seyirci bize hani veriyor onu, karşılığını.
Tabii ki.
Biz de onlara layık olmaya çalışıyoruz. Yani onların teveccühüne layık olmaya çalışıyoruz.
5 yıldır da Eskişehir'desiniz aslında. Bir Sivrihisarlı da oldunuz diyebilir miyim?
Sivrihisarlı aslında ilk 2 sene orada daha fazla yaşıyorduk. Şimdi 5. seneye girdiğimiz için daha hani gitgellerimiz daha fazla oluyor. 4 gün oradayım, 3 gün buradayım gibi. Ama yani Sivrihisar halkıyla zaten komşu olduk. Yani onlardan biriyiz artık. Dışarı markete iniyoruz, sokağa çıktığımızda, manava gittiğimizde falan Sivrihisar'a dışarıdan çok gelen insanlar oluyor. Sağ olsunlar, görmek için, gezmek için.
Evet.
Ya, evet.
Çok özür dilerim. Turizme çok büyük bir etkisi oldu. Ben de geldim çünkü şunu bile duydum. Berk Atan oyunculuğu bırakırsa burada belediye başkanı olabilir.
<laughs>
<laughs> Gerçekten bunu dediler.
Hakikaten duydum.
Vallahi dediler. Ciddiyim bu konuda çünkü turizmde patlama yaşattı Sivrihisar'da.
Oldu ya, kariyer planlamamda böyle bir şey yok. <laughs> Ama sonuçta hayat ne getireceğini bilemeyiz. Yani bilemeyiz. O yüzden o kapıyı da açık bırakalım.
<laughs> Ya şöyle ya biz dediğim gibi dışarıdan çok insan geliyor. Yani sadece şehir dışından değil, yurt dışından da, ülke dışından da acayip. İşte mesela size biz setteyken sesleniyor, Almanya'dan geldim, işte şuradan geldim. Ya abi diyorum Almanya'dan hakikaten hani sadece bizi görmeye geldiysem ben değmem buna yani.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Yani hayır eyvallah sevdiğinden geliyor hani eksik olmasın ama insanlar oraya cidden acayip şekilde geliyor.
Evet.
Muhtemelen bu da oradaki esnafa illaki yararı olmuştur yani. İllaki yararı olmuştur.
Kesinlikle oldu. Biraz da Sude Hanım'ın size dönelim. Siz neler yapıyorsunuz?
Ben şu an tatil yapmakla geçiriyorum günlerimi.
Hı hı.
İşler geliyor, okuyoruz, değerlendiriyoruz. Bakalım en iyisi, en güzeli olsun hepimiz için.
Var mı yakında bir proje yoksa
Şu anda görünen bir şey yok. Değerlendiriyoruz, öyle diyelim.
hayırlısı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol.
Bugün bir magazin sorusu olarak sormuyorum. Yakıştırdığım çiftlere söyleyeceğim. Evlilik düşünüyor musunuz?
Hadi bakalım.
Ben aile kurmak istiyorum.
İyi tabii biliyorum.
<laughs> O da nasip olursa yakın zamanda neden olmasın?
Neden olmasın?
Evet.
Evet.
<laughs> İnşallah.
İnşallah olsun diyelim.
Ama bir dakika dur. Akif'im altın ne takacaksın? <laughs>
Ben tam takacağım. Ben artık o geldi. O röportajı aldım ben onu. Hazır bir şekilde bekleyeceğim inşallah. Çok mutlu olun.
Eyvallah, sağ ol, sağ ol, eyvallah, sağ ol, eyvallah.
Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.